Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yine yeni videoyla sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce emeğe saygı olarak kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı like etmeyi unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sizler için Burak Özçivit ve Fahriye Evcen'den çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarımız gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, takipte kalın.